Arkadaşlar, bu videomuzda eski bilgisayarlar nasıl olur? 99 senesinden 2003'e kadar bizim aldığımız 90 doğumluların pek bilmediği, 80 doğumlarının çok iyi bildiği bilgisayar kasaları nasıl olur? Onları inceleyeceğiz. Şimdi bu bir kasa. Muhtemelen 1998 veya 2000 senelerinden kalmış bir kasa. Ben bunun içindeki bütün parçaları söktüm. Bakın. Bunda DVD-ROM veya CD-ROM pardon, DVD-ROM yok. Ve çok ilginç. Bakın bu nedir? Birçoğunuz bunu bilmiyordur bile. Eskiden diskler vardı. Disk dediğimiz böyle 3 megabaytlık mı desem, 1.5 megabaytlık, 1.2 mi desem. Bakın açma düğmesi. Kasa tamamen şu an boş. Power sapına kadar söktüm. Sadece bu hoparlör ve şeyler kaldı. Şu neymiş bu? He, açma düğmesi. Bakın. Bu yaklaşık 15 kilo bir ağırlıkta bir kasa. Buraya anakart geliyor. Bakın anakartı göstereceğim size tek tek. Şu anakart. Dilerseniz başlayalım. Bu kasa zaten başlı başına bir kasa. Herkes görmüştür bunu. Çeşitli ışıklı kasalar vardı. Hala bile var. Bakın bu anakart. Şimdi bu anakartta onboard olanlar vardı. Onboard olmayanlar vardı. Yani ekran kartıyla işte ses kartı bir arada oluyordu. Bakın buraya gelen kartlar, işte ekran kartı harici takabilirsiniz. İşte buraya ne bileyim ağ bağlantısı yapmak isterseniz port takabilirsiniz. Ben pek bilmiyorum bu şeyleri ama şöyle göstereyim. Bu bilgisayarın arkasında şöyle. Buraya monitör geliyor bakın. Tüplü monitörler. Ondan sonra buraya şey de koymuşlar, hani değişik monitör jackları olanlar. Bu ses, şey mouse veya mouse bağlamaya çalıştığınız zaman klavye ve mouse, bu ses değil. Klavye veya mouse bu ikisi. Burada bakın USB girişler var. Çok ilginç, değişik bir kasa bu. Burada şurada ses, mikrofon çıkışı var. Şöyle. Pembe olan mikrofon zannedersem. Ses kartı. Ses kartı. İşte bu ses kartı oluyor. Bu işlemcisi. Bakın Intel'in hemen bakalım. Acaba hangi işlemcisi? Şöyle çekebilirsem yakından. Intel N0724 bilmem ne. Şimdi buradan işlemcisini şöyle bir bakabilir miyiz, çıkarabilir miyiz diye şey yaptım ama şöyle şu aradan çekebiliriz. Intel yazıyor bakın.
Yani bu içinde bunun macun gibi bir şey var biliyorsunuz. Şimdi bunlar bu anakart. Anakartın markası ne bilmiyorum. Yani MSI değil. Bir tane böyle bu renkte bir anakart hatırlıyordum ben ama ismi neydi onu bilmiyorum. Unuttum daha doğrusu. Yani bu eski olduğu için. Bakın burada küçük bir işlemci var. Hatta demin kasada çalışır vaziyet gösterecektim. Bir şeyler entegre patladı buradan bir yerden. Şu ekran kartı zannedersem. Yani tam bilmiyorum. Bilen bilir bunları. Bunlar RAM girişleri zaten biliyorsunuz. Buraya RAM'ler giriyor. Şöyle bir çekeyim. Bu bizim çocukluğumuzda, gençliğimizde para bulup da alamadığımız, o zaman 1500 dolar, 2000 dolar olan maalesef ki bilgisayar parçaları ve şu an bunu bana ya hurdaya vereceğim, İçinden parça lazım olursa al deyip verdiler. Ya o zaman çabalayıp alamadığımız ürünleri bugün çöpe atıyorlar. Bakın burada bir tek herhalde şu power supply iş yapar. Power sup'ı da bilirsiniz. Fanı vardır arkada. Bağlarsınız şuradan. Ondan sonra içinden bir sürü kablo çıkar. Ve bazıları anakarta gelir. Daha doğrusu hepsi anakarta gelir. Ama bazıları hard diske gider. Mesela bu power sup. Burada hard disk girişi var, elektrik girişi mesela. İşte bu anakarta gelen kısım. Anakartın elektriğini veriyor. Bu power sup mesela Frisbee'ninmiş. Bakıyoruz hangi tarihte üretildiği yazıyor mu diye. Model yazıyor. Ya bunlar müzelik yani aslında. Hani birisinin müzesi olsa da 2002 bakın tarih. Bakın 2002. Düşünün aranızda 2002 doğumlu olanlar bile vardır. Bunu da koyalım hemen yana. Gene sizin hiç bilmediğiniz, görmediğiniz bir ürün. O zamanlar herhalde 180 dolar falan vardı bu. LG 52 Maximum Compact Disc yani CD, DVD bile değil. CD'ler 600 MB zannedersem alıyordu. Yani ötekilere göre 4 GB DVD alıyor. 600 MB'a bir VCD'nin bir bölümü. İlk 45 dakikası veya 1 saati, 1,5 saati veya 60 dakikası sığıyordu. Bunda hiçbir şey yok. Bu kullanılır yani. 2003 senesinde alınmış zaten bu da. Bunda hiçbir şey yok. Yani bu kullanılır ama kim kullanır? Ha, bu da müzelik yani. Resmen bu parçalar müzelik. Ha, birisi isterse müzeye bağışlasın yani bunu. Veya benden isteyen olursa bağışlayayım. Hele bunu gene hiç gör. Bakın bunu şu an Sony bu. Yani bunu nasıl diyeyim size? Belki tahmin dahi edemezsiniz. Bu nedir? Bakın. Sony öyle böyle değil yani. Öyle dandik marka da değil. Toplama bilgisayar yaptırmışlar herhalde orada alırken. Bakın Sony. Ne demek bu?
Ne demek bu? Çok pahalı bir ürün. Yani CD yokken, DVD yokken biz bellekte nasıl taşıyorduk? Hani bir film vardı ya Sylvester Stallone'nin. Bakın görüyor musunuz? Disket. Şu anda bunun, yani nasıl diyeyim size, şu disket yeri diye böyle bir ses gelirdi. Bıçık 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 diye böyle acayip bir şey. Disket bulmak mümkün değil. Bu disket okuyucu arkadaşlar. Yani disket okuyucu şu an deseler ki 5 kilobaytlık, baytlık hatta disketler 1 megabaytlıktı. Düşünün bakın 1 megabayttan bahsediyorum. 1 gigabayt değil. 100 megabayt da değil. 1 megabayt. Yani bir tane şu an çektiğiniz resmi yükleyemeyeceğiniz bir disketten bahsediyorum. Ama şu an en eski teknoloji bu bence. Disket. Hiç CD'ler, DVD'ler, USB bellekler yokken disket vardı. Çok ilginç. Sony. Made in China. Sony N50 modeli de yazıyor burada. 5 volt. Yani bunlar altın değerinde aslında. Çünkü niye? Yok. Piyasada yok. Bakın bu da ağ bağlantısı için. Gene eskiden bizim bilgisayarlar arası kullandığımız, şu anda da bilmiyorum belki kullanırlar. Ağ bağlantısı için. Mesela 6-7 bilgisayarı bir araya bağlardık. Şöyle bakın. Şimdi bu portu görenler ADSL bağlantısı aklına gelecek. O zamanlar hepsi Çin malı bu arada. O zamanlar böyle bir şeyler yoktu. Bakın. Bu zamanında bunların fiyatlarının 3000 Türk lirası olduğunu düşünün. Ve biz bunu alamıyorduk. Evet, şimdi bu nedir? Ekran kartı arkadaşlar. Çok ilginç. Şu an kaç megabayt olduğu belli değil bunun. Belki 8, belki 16 megabayt olabilir. Bakın gigabayt demiyorum. Şu an hani oyunlar kaldırmıyor ya. İşte efendim 16 GB ekran kartı, 20 GB RAM, işte 5 TB hard disk. Ne terabaytı? Megabaytlarla konuşuyoruz. Daha gigabayt değil bakın. Tayvan malıymış bu. Görüyorsunuz. 97 senesi mi diyor acaba? 97 demiş ama olabilir. Büyük ihtimal. Bu herhalde ya 4 ya 8 megabayttır. Yani zannetmiyorum ki fazla olsun. Bakın port girişi, ekran girişine. Bir de bu harici. Eskiden onboardlar vardı ya. 97 senesi arkadaşlar, inanılmaz. İnanılmaz bir şey. 97 senesi. Hemen bakıyorum. Çocukluğumun, gençliğimin Google'a ve oyunlara, Half-Life'a, mIRC'e, Zurna'ya girdiğim yıllar. Şöyle yapalım. Bakın 97. Etiket yırtıldığında ürün garanti dışı kalır diyor. 97 senesi inanılmaz bir şey. Barkod. Bakalım okunuyor mu?
Böyle bir bayrak koymuşlar. Yani bunun içinde ne oynanırdı bilmem. Herhalde yani sade filme, grafiğe bile yeteceğini düşünmüyorum. Photoshop 5 anca çalışırdı. 97 senesinin ekran kartı arkadaşlar. İnanılmaz bir şey. Tamı tamına müzelik bir şey bu. Müzelik resmen. Yani acayip bir şey. Ve RAM. Bu da artık kaç megabaytlıksa. 256 megabayt, inanmıyorum. Çok kaliteli bir RAM. 256 megabayt arkadaşlar. Bu ne zaman alınmış acaba? Bakalım. Yazmıyor. Muhtemelen gene 99 seneleri. 2000'e gelmeden yani. RAM. İnanılmaz bir şey. Ve namı değer pilimiz. Anakartın olmazsa olmazı. Bu pil olmayınca anakart bacır bacır öter. Çıtır çıtır diye böyle saçma saçma öter. Bu pil de anakarta geliyor şöyle. Soketi var bakın arkadaşlar. Şurada şöyle göstereyim. Bakın pil yeri burası. Şöyle takıyorsunuz. Tık. İşte bu kadar. Yani bir tarih yatıyor burada. En azından bizim çok para verip de alamadığımız, o zamanların zengin diye tabir edilen çocuklarının ancak veya iş yerlerinin, mühendislerin, işte ne bileyim bilgisayarlarla haşır neşir olan bilgisayarcıların aldığı ürünler. Bu şekilde tanıtmak istedim size de. Bunları gitti gidiyordan satacağız bakalım.